Merhaba canlar. İyi akşamlar. Ee, güzel, güneşli bir e, İstanbul akşamından hepinize merhabalar. E, bugün çok güzel geçti. Böyle artık yavaş yavaş sosyalleşmeye başladım. E, <laughs> insanlarla tekrar görüşmeye başladım. E, o yüzden kendimi çok daha iyi hissediyorum. E, açıkçası bu dönem zarfında gerçekten sizlerle böyle beraber olmak bana inanılmaz iyi geldi. E, iyi ki sizinle bu yayınları yaptım diye gerçekten şükrediyorum. E, İnşallah size de bana geldiği gibi iyi gelmiştir. E, bugün e, biliyorsunuz yaz ayı artık Haziran, yani e, işte yavaş yavaş artık tatiller de e, başladı, başlayacak. İşte son sınavlar var. Sınavlardan sonra artık herkes daha çok tatil planı yapar. E, o zaman ne yapacağız? Biraz da evlerde kaldık diye e, ideal kilo ritüelim var. E, ideal kilo ritüelini bu akşam e, yapmak istedim sizinle. E, bu akşam için e, şöyle bir şey var. E, olum, e, ben size olumlamaları e, söyleyeceğim. Şaman davuluyla yapacağım. E, onları yazabilirsiniz. E, çünkü e, bu söyleyeceğim benim şaman davuluyla e, yapacağım e, olumlamaları e, sizin e, elinizde ritüel malzemesi olmayabilir. E, ama en azından e, annenize ellerinden öperim. Çok selam annenize. E, bir bardak su olursa önünüzde çok iyi olur. E, çünkü e, önünüzdeki e, şimdi size şaman davuluyla e, söyleyeceğim cümleleri e, sizin tekrarlamanızı rica edeceğim. E, babam da, babanıza da selam, onun da ellerinden öperim. Tüm büyüklerimin ellerinden öperim. E, <laughs> küçüklerin yanaklarından, büyüklerin ellerinden öperim. Sizlerin de kocaman kocaman sarılırız artık inşallah sağlıklı günler yakındır diye düşünüyorum. Evet, bir bardak su almanızı rica ediyorum. Ee, ritüel malzemesi olmayan kayıttan da yapabilir. Şöyle yazı söyleyeyim. Ee, bir mavi karton, e, bir mavi mum, e, çatal, bıçak, tabak sembolü. Adana'ya selam olsun. E, ve olumlamalar. E, şimdi olumlamaları okuyacağım zaten ama e, kitabı olanlar e, kitaptan da yapabilirler. Ve bir bardak su arkadaşlar. E, bu arada e, tabii ki biliyorsunuz her yayında kitap imzalıyorum. E, Üç tane kitap imzalayacağım. İmzalı kitaplar sadece D N R'ın web sitesinde var ve imzalı olarak seçmeniz gerekiyor can canlarım. Üç tane imzalayacağım. Uçurtmamızın içine koyuyoruz biliyorsunuz. Ne yapalım? Bursa'ya selam olsun. Çok sevdiğim, çok değerli dostlarım var Bursa'da. Ve yayında imzaladığım kitaplarda e, biliyorsunuz üç tane sembol var. Evet, ne yazalım içine? İçini boş bıraktım. Sizden gelene göre yazacağım çünkü. Bolluk yazalım. Tamam, hemen bolluk yazıyoruz. Bolluk kapıların açıldı. Evet. Niyet kalbinize göre geldi. Çok şükürler olsun. Evet. Aşk hemen. Değil mi? Aşk çok çok önemli. Sevgili can canıma. Şöyle. Aşk kapıların açıldı. Evet. Bir tane daha imzalayacağım arkadaşlar. Evet. Aşk kapıların açıldı. Bir de ev. Ev için fil ritüeli yapmıştık. E, ama tekrar yaparız tabii ki. Niye olmasın? E, Pazar günü de e, anahtar ritüeli yapmıştık. Onu da ev için kullanabilirsiniz yine. Ev ve araba için anahtar ritüeli. Fil ritüelini de yine İ G T V'de bulabilirsiniz. Fil ritüeli ve anahtar ritüeli, bir de deve ritüeli var. Hepsini ev ve araba için kullanabilirsiniz. Evet. Evet canlar, tekrar hoş geldiniz. Diğer bağlantı biraz e, kötüydü. Siz de fark etmişsinizdir. Birkaç kez e, yayından düştüm. E, koptum ve dondu. O yüzden şimdi e, başka bir hat e, kurdum. E, onu ayarladım. Onunla tekrar e, karşınızdayım. E, selam olsun İzmir'e. Evet ve e, biliyorsunuz her e, yayında önce kitap imzalıyorum ve üç kalp atıyorum. Bir tane ev için imzaladım. Ev kapıların açıldı. Ee, bir tane aşk kapıların açıldı imzaladım. Azerbaycan'a selam olsun. Evet. Ee, bir başka zamanda otuz üç kezi yaparız tabii ki. Ee, burada da E, bolluk. E, su tuz sirkenin ikinci turunu siz yapıyorsunuz arkadaşlar. E, yarın başlıyor olmanız lazım. Ben hani bir turu tamamladım ama ikinci ve üçüncü turu artık yarın e, başlatabilirsiniz. Evet, evet. Su tuz sirkenin ikinci turu yarın başlıyor arkadaşlar. Başlayın. Evet, iyi akşamlar. Ee, tekrar e, yeni gelenlerde e, o yayın zayıf diye kapattım, tekrar açtım. E, şimdi bu akşam e, ideal kilo ritüeli yapacağız. Malum artık yavaş yavaş tatile gidilecek. E, ideal kilo ritüelim e, tabii ki e, gerçekten istiyor musun kitabında imzalılar sadece D N R'ın web sitesinde imzalı olarak seçmeniz gerekiyor. Aklınızda olsun. Şimdi ideal kilo ritüeli ile ilgili e, kitaptaki gibi okuyorum. Su tuz sirkeyi ikinci turu siz e, kendiniz başlatacaksınız arkadaşlar. Ben sizle hani birinci turu tam bir şekilde göstermek için yaptım. Bugün ideal kilomuza, bugün ideal kilomuza gelmek için bir ritüel yapacağız. Şimdi kilo konusu, New York'tan selam, New York'a selam olsun. E, kilo konusu e, bir başkası adına ancak onların izni varsa yapabilirsiniz arkadaşlar ritüelleri. Sadece su olur. Eğer herhangi bir şeyiniz yoksa önünüze e, bir bardak temiz su alın. Ritüelin sonunda onu içersiniz. Kilo konusu aslında çok detaylı çalışmalar içerir. Çünkü bakılması gereken birçok kök inanç vardır. Yemeğe sebep olan hangi duyguysa önce onun bulunup onun üzerine yoğunlaşmak gerekiyor. Çünkü bu kızgınlık, kırgınlık, affedememe, can sıkıntısı, hayat amacı eksikliği, dişiliğini örtme, örte, örtme, sınır koyamama gibi birçok alt sebeple e, aslında ilişkilendiriyoruz. Ama ben burada temel bir bilinçaltı kodlaması e, yaptıracağım size ve e, bu ritüeli hep beraber yapacağız. Ritüel malzemelerini sayıyorum. Sonra da yorumları kapatacağım ki kimsenin dikkati e, dağılmasın. Mavi bir karton, mavi bir tişört, mavi bir çarşaf, mavi bir bez kullanabilirsiniz. Mavi bir mum, şöyle bir çatal bıçak ve tabak sembolü ve size biraz sonra e, yazdıracağım, e, yani daha doğrusu söyleyeceğim olumlamalar. E, kitabı olanlar e, oradan da yapabilirler ama ben buradaki olumlamaları size zaten tekrarlatacağım. Sonra da suyu içireceğim. O yüzden lütfen herkes bir bardak su alsın. Evet. Şimdi dört yüz on üçüncü sayfadaymış. Çok sağ ol tatlım. Teşekkür ederim. Kitabı olanlar dört yüz on üçüncü sayfa. Biliyorsunuz her ritüeli her zaman yapabilirsiniz. Şimdi e, lütfen e, bana odaklanın. Benim sesime odaklanın. E, ritüel malzemesi olanlar benim gibi önüne alsın. Olmayanlar bir bardak temiz su alıyorlar ve benim arkamdan ben şaman davulunu çalacağım ve size e, olumlamaları yaptıracağım. Şöyle bir okşayalım, şaman davuluna saygımızı gösterelim. Evet, şimdi koltukta oturabilirsiniz, uzanabilirsiniz, yere uzanabilirsiniz ama suyunuz yanınızda olsun. Ve e, şimdi benim sesime odaklanın. Ben size talimatlar, yönergeler vereceğim. Ve burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Ve tekrar burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Ve tekrar burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan <clears throat> veriyoruz. Ve şimdi yavaş yavaş yukarıdan aşağıya inen mavi ve beyaz ışıkla temizlendiğimizi ve şifalandığımızı imgeleyelim, yani hayal edelim. Yukarıdan aşağıya inen beyaz ve mavi ışık kalbimizi, bedenimizi, ruhumuzu, bilinçaltımızı, kök inançlarımızı temizliyor, şifalandırıyor ve arındırıyor. Yukarıdan aşağıya inen mavi beyaz ışık evimizi, işimizi, ofisimizi ve arazimizi şifalandırıyor, arındırıyor ve temizliyor. Yukarıdan aşağıya inen beyaz ve mavi ışık atalarımızdan getirdiğimiz ve geçmiş yaşamlarımızdan getirdiğimiz tüm blokajları ve tüm artık işimize yaramayan sözleşmeleri, anlaşmaları, yeminleri ve antları temizliyor, arındırıyor ve dönüştürüyor.
Şimdi benim arkamdan söyleyeceğim bilinçaltı kodlamalarını lütfen tekrar edin. Duygularımla barış halindeyim. Duygularımla barış halindeyim. Duygularımla barış halindeyim. Metabolizmam düzgün çalışıyor. Metabolizmam düzgün çalışıyor. Metabolizmam düzgün çalışıyor. İdeal kiloma sağlıkla, mutlulukla, neşeyle ve kolaylıkla geliyorum. İdeal kiloma sağlıkla, mutlulukla, neşeyle ve kolaylıkla geliyorum. İdeal kiloma sağlıkla, mutlulukla, neşeyle ve kolaylıkla geliyorum. Bedenimi seviyorum. Bedenimi seviyorum. Bedenimi seviyorum. Mutlu ve sağlıklıyım. Mutlu ve sağlıklıyım. Mutlu ve sağlıklıyım. Güzel bir bedenim var. Güzel bir bedenim var. Güzel bir bedenim var. Kendimi seviyorum. Kendimi seviyorum. Kendimi seviyorum. Kendimi affediyorum. Kendimi affediyorum. Kendimi affediyorum. Kendime saygı duyuyorum. Kendime saygı duyuyorum. Kendime saygı duyuyorum. Cildim muhteşem.
Cildim muhteşem. Cildim muhteşem. Canlı ve sağlıklıyım. Canlı ve sağlıklıyım. Canlı ve sağlıklıyım. Beslenmem dengeli. Beslenmem dengeli. Beslenmem dengeli. Bağışıklık sistemim harika çalışıyor. Bağışıklık sistemim harika çalışıyor. Bağışıklık sistemim harika çalışıyor. Rahat ve dinginim. Rahat ve dinginim. Rahat ve dinginim. Her gün daha güzelim. Her gün daha güzelim. Her gün daha güzelim. Her gün daha zindeyim. Her gün daha zindeyim. Her gün daha zindeyim. İdeal bedenimi hak ediyorum. İdeal bedenimi hak ediyorum. İdeal bedenimi hak ediyorum. Ve ideal bedenimin gerçekleşmesine izin veriyorum. Ve ideal bedenimin gerçekleşmesine izin veriyorum. Ve ideal bedenimin gerçekleşmesine izin veriyorum.
Doğru besleniyorum. Doğru besleniyorum. Doğru besleniyorum. Dişiliğimi seviyorum. Dişiliğimi seviyorum. Dişiliğimi seviyorum. Kadın olmayı seviyorum. Kadın olmayı seviyorum. Kadın olmaktan gurur duyuyorum. Kadın olmaktan gurur duyuyorum. Kadın olmaktan gurur duyuyorum. Eril ve dişil enerjimi dengeliyorum. Eril ve dişil enerjimi dengeliyorum. Eril ve dişil enerjimi dengeliyorum. İdeal kiloma sağlıkla, mutlulukla, neşeyle ve kolaylıkla geliyorum, geliyorum, geliyorum. Ve tekrar burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Ve tekrar burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Ve son bir kez daha burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Şimdi şöyle bir gerinin, gerinin, gerinin ve hazır olduğunuzda yavaş yavaş gözlerinizi açın. Evet. Evet, şifa olsun canlar. Şimdi ritüel malzemesi olanlar mumunu yaksınlar lütfen. Olmayanlar niyet enerjisine geçiyorlar. Mumu yaktınız.
Şimdi bir bardak suyu elinize alın lütfen. Ve suya, İ G T V'de biraz sonra bulursunuz. Ve suya şunları söylüyoruz tekrar. İdeal kiloma. Ee, sen doğrusunu yapmışsın tatlım. Ben yine heyecandan mumu geç yaktım çünkü. Ee, ama e, önemli olan niyet tabii ki. Ve şunu söylüyoruz suya. İdeal kiloma neşeyle, sağlıkla. Yok e, tatlım, mumu zaten önce yakmak lazımdı. Ben sizin karşınızda heyecanlandığım için aklıma sonra geliyor. E, şaman davulumu da elime aldığım için bırakamıyorum. O frekansa başlayınca bırakamadım çünkü. O yüzden şimdi yaktım. E, beyaz mum olur. E, o yüzden yakmış olanlar doğruyu yaptı. E, yakmamış olanlar e, benim heyecanıma verin. Şimdi yaksınlar lütfen ve suya okuyoruz. E, gözler açık kapalı önemli değil. Niyet enerjisindeyiz. Ee, yaşlar aktı. Evet, çok kuvvetli bir frekans kullandım çünkü şaman davuluyla. E, blokajlarınızın da açılmasını istedim çünkü şifa olsun tatlım. Ee, şöyle ideal kiloma neşeyle, sağlıkla, mutlulukla ve kolaylıkla kavuşuyorum. Çok şükür. Ve öyle de oldu deyip suyu isterseniz tamamını, isterseniz bir bölümünü için arkadaşlar. İçemedim hepsini ama yarısını içtim. Ee, evet ve afiyet olsun. Ee, evet, istediğiniz zaman yayını istediğiniz zaman seyredip yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve mumu söndürüyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar bu olumlama kağıdını e, yazmış olanlar, daha önce sayfa dört yüz on üç kitapta olanlar olumlu ka- olumlama kağıdını hazırlamışlardır zaten. E, hazırlamamış ve kitabı olmayanlar yayını dinleyerek benim şaman davulu sırasında söylediğim cümleleri yazacaklar. Onlar olumlamalar, yani bilinçaltı kodlamalarımız arkadaşlar. Ve yazdığınız bu olumlamaları, bu sembolü yirmi bir gün boyunca yastığınızın altında tutacaksınız arkadaşlar. Ee, ve yirmi bir gün sonunda evinizde ya da dışarıdaki bir saksıya ya da toprağa gömeceksiniz. Ve yirmi bir gün boyunca hangi öğün sizin ana öğününüzse önce bu Olumlamaları okuyacaksınız, suyu içeceksiniz ve yemeğinizi ondan sonra yiyeceksiniz ve yirmi bir gün sonra, ilk hafta, ilk yedi günden sonra etkileri göreceğinizi düşünüyorum. Lütfen bana yazın. Çok kuvvetli kodlamalar yaptım çünkü ve şaman davuluyla da çok ciddi bir blokaj çözülümü yaptım. Hepimizin ideal kilo hazır malum yaz. Ayrıca sağlık için de çok çok önemli. İdeal kiloda olmak, orada kalmak. Çok güzel geri dönüşler alacağıma inanıyorum. Suyunuzun geri kalanını da bitirirseniz tabii daha iyi olur. Ben de önünüzde içiyorum. Evet, kesinlikle suyun tadı farklılaştı arkadaşlar. Çünkü e, şaman davulunun yaydığı titreşim e, onu lezzetlendirdi. O frekansı kullandım. Ayrıca yaptığımız olumlamalar da, bilinçaltı kodlamaları da çok etkiler. E, lütfen e, bu e, ritüeli yirmi bir günlüktür bu. E, lütfen devam ettirin. E, mavi mumu ya da beyaz mum, artık hangisini kullandıysanız ve kartonu e, tabii ki diğer ritüellerde kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz Perşembe akşamı güneş tutulması, yeni ayla beraber halkalı güneş tutulması deniyor ona. Perşembe akşamı yirmi birde halkalı güneş tutulmasında beraberiz ve pazar akşamı yirmi bir zaten bizim artık bir klasiğimiz oldu. E, maddi ve manevi bolluk, Lakşmi Yıldızı, kitaptaki Lakşmi Yıldızı'nı e, aktive edeceğiz. O yüzden kitabı olanlar kitabı yanına alsınlar, e, sembolü aktive edeceğiz. E, ve kitabın üzerindeki sembolleri de nasıl aktive edeceğiz diye soranlar var. E, kitap elinize aldığınız anda zaten size uyumlanır, aktive olur ama onu da tekrar göstereceğim. Hepinizi kocaman kocaman öpüyorum canlar. Sizinle beraber olmak gerçekten çok güzel. Hepinizin varlığına şükran. E, gerçekten bugünlerde sizlerle olmak bana da çok iyi geldi. İnşallah size de iyi geliyordur. Görüşmek üzere. Bay bay.